Merhaba arkadaşlar, El İş Krallığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok hızlı ilerleyen, yeni öğrenen arkadaşların da kolaylıkla yapabileceği bir pelerin şal çalışalım. Bakın bu şekilde rengimiz de modelimiz de çok şık. Pelerin bir şal yapmak isterseniz bu modeli tavsiye ederim. Yapımı da bir o kadar kolay. Tek sıradan oluşan bir model diyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstereyim. Bakın bu şekilde. Hemen ipimizi kenar kısmımıza alarak modelimizin yapılışına geçelim. Burası bizim modelimizin ön kısmı ve burası da modelimizin arka kısmı. Burası da modelimizin ön kısmı. Angora ile çalıştım. Daha kalın iplerle, simli iplerle, şal ipleriyle, batik ipleriyle de çalışabilirsiniz. Kenar kısmımıza alıyorum ve modelimin yapılışına geçiyorum. Biraz daha açık renkle göstereceğim. Şu şekilde krem rengiyle tamamen anlaşılır olsun istiyorum. Omuz kısmından başlayarak çalışmamıza devam edelim. 5 zincirle başlıyorum. İlk sıramız 1, 2, 3, 4, 5. Birinci zincirime girerek bir tane sık iğne çalışmamı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tığımı doladım. Yuvanın içine girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Arada 2 zincirim var. Tekrar tığımı doladım. Yuvanın içine girerek 2 tane trabzan çalışması yapıyorum. 1, 2. Burada arkadaşlar 3 zincirim var. Sıkı çekiyorum. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Yine 2 tane trabzan. 1, 2. Arada 2 zincir. Tekrar 2 tane trabzan çalışması yapalım. 1, 2. Burada 3 zincirim var. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Tekrar 2 tane trabzanla başlayalım. 1, 2. Arada 2 zincir. Tekrar 2 tane trabzan. 3 dilim üzerinden çalıştım arkadaşlar. Pelerin şal olması için 1, 2. Tekrar burada 3 zincirim var. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Tekrar 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan çalışması yapacağız. 1, 2. Arada 2 zincir, tekrar 2 trabzan. 3 dilimden çalışırsanız pelerin şal, 2 dilimden çalışırsanız da oval şal oluyor. Nasıl isterseniz. Bakın bu şekilde bakın. Üçlü zincirlerimizi sayıyorum. 1, 2, 3. Şurada da göstereyim. Bakın birinci dilimim burası, ikinci dilimim burası, üçüncü dilimim burası. Bu modeli iki dilim üzerinden çalışırsanız da şurayı şu şekilde katlıyoruz. Bakın bu şekilde üçgen bir şal değil de oval bir şal oluyor bu şekilde çalışırsanız. Bu şekilde çalışırsanız da muhteşem bir pelerin şal oluyor. Kenar kısmımı aldım. Buradan hemen ikinci sıramıza dönelim. Bir zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. İlk yuvamın arasına ilmek atlatarak sabitledim. 3 zincir, bir tane trabzan. Arada 2 zincirim var. Tekrar 2 tane trabzan çalışması yapıyorum. Burası benim kenar kısmım. Bu şekilde devam edecek. Kenar kısmımı çalıştıktan sonra burada 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Bu noktadaki 3 zincirin tam ortasından bir tane trabzan çalışması yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Yuvama girerek 2 tane trabzan. Arada 2 zincirim ve 2 tane trabzanım var. Burada arkadaşlar yine 3 zincirle başlıyoruz. Tığımı doladım. Ortaya bir tane trabzan çalışması yapalım. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar yuvanın içine girerek 2 trabzan, arada 2 zincir, tekrar 2 trabzan çalışması yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, orta noktasına girerek bir tane trabzanımızı çalıştık. Tekrar 1, 2, 3 zincir, tekrar şu kenar kısmına gelerek de kenarımızın balık sırtını çalışalım. 2 tane trabzan, arada 2 zincir ve 2 tane trabzanım var. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Burası bizim modelimizin arka kısmı. Bakın 1, 2, 3 yuva olarak, dilim olarak oluşturduk. Bir zincir çekerek modelimi çevirdim. Şu şekilde ilmeğimi atlattım. 3 zincirimi çektim. Bir tane trabzanımı çalışıyorum. Arada yine 2 zincirim ve 2 tane trabzanım var. 1 2. Burada arkadaşlar 5 zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim, tığımı doladım. Şuradaki 3 zincirli yuvama girerek 1 ilmek alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi bu şekilde aldım. Tığımı doladım. Bakın 7.'yi buradaki trabzanın tepesinden alıyorum. Bu benim 7. Doladım. Bu yönden de yine 6 tane çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 6, ortada da bir tane, toplamda 13 tane ilmeğimi bu şekilde tığımda topladım. İkili bir fıstık çalışması yapmış olacağız. İlmeğimi şu şekilde aldım, arasından geçirdim ve şu şekilde de bakın bu şekilde de sıkıştırdım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şu uç kısmına girerek bir tane sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Uç kısmına yine bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine ortasına bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Araya çalışacağım. Önce tek modelimizin nasıl durduğuna bakalım çalışmamıza. Bakın bu şekilde. Devam ediyorum. Burası ara. Arayı aynı şekilde çalışalım. 2 tane trabzan. Arada 2 zincirim ve 2 tane trabzanım var. Burada yine 5 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Hemen şuraya girerek 6 tane ilmek alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortaya 7.'yi alıyorum. Diğer kısma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'yi almıyoruz. 6 tane toplamda 6, 6, 12, ortaya da bir tane 13 tane, hepsini birlikte Bu şekilde kapattık. Bakın bu şekilde kapattık. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var. Bir tane sık iğne ile sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirim var. Ortaya 6 zincirli pırpır oluşturuyorum. Sonra tekrar 5 zincirim var. 3, 4, 5. Sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Araya çalışarak diğer modelime geçeceğim. Yine şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Burada araya aynı şekilde çalışalım. 1, 2, arada 2 zincir. Tekrar 2 tane trabzan çalışması yapıyorum. 1, 2. Burada yine 5 zincirle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Yine şuradan girerek fıstık çalışması yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Ortasına 7.'yi, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Toplamda 13 tane ilmeğimi bu şekilde aldım ve topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen şu kenar kısmımızda çalışarak bir sıraya geçelim. İlk modellerimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Arka sıramıza geçerek ikinci modellerimin alt yuvalarını çalışacağım. Ön sıramıza geçerek de ikinci modellerimizi çalışacağız. Bakın bu şekilde. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Hemen bir zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Bir zincirimi çektim, modelimi çevirdim, ilmeğimi atlatıyorum. 3 zincir, bir tane trabzan. Aradaki zincirimiz ve 2 tane trabzanımız var.
Kenar kısmının çalışmasını yaptıktan sonra burada 3 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Burada şöyle orta kısmına girerek bir tane trabzan çalışacağım. Bakın bu şekilde. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3. Burada orta noktadaki pıtırcığımızın üst kısmından bir tane sık iğne ile bağladım. Tekrar 3 zincirimiz var. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Yine şöyle orta kısımdan zincirin içine girerek bir tane yuva oluşturuyorum bu şekilde. 1, 2, 3. Arayı çalışarak bir diğer dilimimize geçeceğiz. 2 tane trabzan, aradaki zincir ve yine 2 tane trabzanımız var. Burada arkadaşlar yine aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Hemen şu orta noktasına girerek bir tane trabzanımızı çalıştım. 1, 2, 3. Pıtırcığıma battım. 1, 2, 3. Tekrar buradaki 5 zincirin tam orta noktasına tekrar 1, 2, 3. Araya 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan çalışması yaptıktan sonra hemen 3. dilimimize geçeceğiz. Evet. Burada yine üçüncünün yuvalarını oluşturacağız. Aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Hemen orta noktasına bir tane trabzan. 1, 2, 3. Ortasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3. Şuradaki 5 zincirin ortasına, yani 3. zincir oluyor. Sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3. Tığımı doladım. Evet, kenar kısmım aynen. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Bir zincir çekerek modelimi çevirdim. Burada ikinci modelleri çalışacağız. Hemen ilk dilimimi çalışalım. 3 zincir, yanına bir tane trabzan çalışması yapıyorum. Arada 2 zincirimiz ve yine 2 tane trabzan çalışmamız var.
Burada arkadaşlar 5 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımı doladım. Hemen şuradan başlıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, diğer tarafa geçtim. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane ilmeğimi bu şekilde topladım. Arasından atlatıyorum. Bakın bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Üstüne yine pıtırcığımızı oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Yine üstüne pıtırcığı oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine pıtırcığımızı oluşturuyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekip diğer modelimi çalışacağım. 5 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın orta noktasına atlayıp diğer, bakın şuraya atlayıp şuraya geçiyorum. Buraya. Buraya girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birlikte topladım bakın. İkinciyi de aynı şekilde topladım. 1, 2, 3, 4, 5. Tepe noktasına bir tane sık iğne ile bağlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortaya 6 çekiyorum. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Sabitliyorum. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincirim var. Tığımı doladım. Araya çalışarak diğer dilimime geçeceğim. Bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıra sonumuza kadar bu işlemi yapalım. İkinci sırayı da tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde hemen kenar kısmını yaptım. Üçüncü sıranın yuvalarını çalışacağım. 1 ile başlamıştık. 2 oldu. Burada üçüncü sıranın yuvalarını oluşturacağım. Burası bizim modelimizin arka kısmı. 3 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Şu şekilde tam 3. zincirin içine girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Burada yine 3 zincirim var. 1, 2, 3.
Ortadaki 6 zincirli pıtırcığa battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine burada 5 zincirimiz var. Ortadaki üçüncü zincire giriyorum ve bir tane trabzan çalışması yapıyorum. Tekrar 3 zincirim var. 1, 2, 3. Hemen yine ortadaki pıtırcığıma bir tane sık iğne ile bağlayacağım. Bakın birinci yuvayı oluşturdum, ikinci yuvayı oluşturdum, üçüncü yuvayı oluşturacağım. 3 zincir, yine buradaki 5 zincirimin üçüncüsüne giriyoruz. Bu da üçüncü yuvamız. Tekrar 1, 2, 3. Tığımı doladım. Ortası aynı. 2 tane trabzan. Arada 2 zincir ve 2 tane trabzanım var. Bu sırada bu şekilde yuvalarımızın yerlerini açarak devam ediyoruz. 3 zincir, 1 trabzan. 3 zincir, bir tane sık iğne. Yine 3 zincirimiz var. Şu ortadaki 3. zincirimize yine 3 zincir, bir tane sık iğne, yine 3 zincir, trabzan, yine 3 zincir, orta kısmını aynı şekilde çalışıyoruz. 3 zincir, 3 zincir, 3 zincir, sıra sonuna kadar bu işlemleri yaparak tamamladık. Bir sırada 3. modellerimizi çalışacağız ve bu şekilde artırarak devam ediyoruz.
Bir zincir çekerek dönelim. Bakın şu şekilde. Bir zincir çekerek döndüm. Yine atlıyorum ilmeğimi. Burada 3 tane zincirim, bir tane trabzanım var. Kenar kısımlarım ve ortadaki balık sırtı kısmı aynı. 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir. Burada tekrar modellerimi yapacağım. 5 zincirle başlıyoruz. 5 zincirimi çektim ve tığımı doladım. Hemen şuradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsini birlikte toplayalım. Evet. Hepsini birlikte topluyoruz. 5 zincirim var. Tepe noktasına bir tane sık iğne, 6 zincir. Tepe noktasına tutturuyorum. 5 zincir. Tekrar tepe noktasına tutturuyorum. Burada yine 5 zincirim var. Bakın modelimi tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Bu kez de bakın şu arada şuraya yaptığım yuvama girerek tekrar fıstık alıyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir tane sık iğne sabitliyorum. 6 zincir çekiyorum. Tekrar bir tane sık iğne sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Sık iğnemi tekrar sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi tekrar çektim. Hemen bakın birinci modelim, ikinci modelim, üçüncü modelime geçiyoruz. Şuraya, bakın şu noktaya yine buradan 6 tane ilmeğimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hepsini birlikte topluyorum. Bu da benim üçüncü modelim oluyor. Yine 5 zincirimizi çekelim. Birinci pıtırcığımız, 6 zincirimizi çekelim. İkinci pıtırcığımız, 5 zincirimizi çekelim. Üçüncü pıtırcığımız. Bu şekilde bakın, modelimizi de tamamlamış olduk. Burada yine 3 zincirim arası aynı trabzan çalışması yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu anda da üçüncüyü çalışmış oldum. Burası ilk dilimimiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Diğer modelden göstereceğim arkadaşlar. Bakın modelim. Burada ben 5'e kadar çalıştım. Bu şekilde büyüterek devam ediyoruz. Hiç ütülemeden kullanabilirsiniz. Ben bunu ütülemedim. 5'e kadar çalıştım. Çok şık, çok gösterişli oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.